Organik tavukla <laughs> diğer tavuklar arasında gerçekte hiçbir fark yok. Hepsinin tavuk olarak gen-, genetikleri aynı tavuklar. Birilerinin, organik tavukların beslenme sürelerinde ciddi bir fark var. Bizim tavuklarımız biraz daha yoğun beslendikleri için kırk beş ve elli günde kesilmekte. Organik tavuklar ise altmış beş yetmiş günde kesime gelmektedir. Bir organik, şey, endüstriyel tavukta, tavukla şeyin arasında bir fark da e, endüstriyel organik tavukların organik yem ham maddeleriyle beslenmesidir. Ha, bu organik ha, sertifikalı ham maddelerle endüstriyel tavuğun ham maddeleri aynı mı? Aynı. Soya, mısır, arpa, buğday, hepsi aynı ham maddeleri kullanmakta ama organik tavuklarınki sertifikalı ürünlerdir. Yani bunlar organik alanlarda yetişmiş, gerçekten organik olarak üretilmiş ham maddelerle yap-, beslenmektedir organik tavuklar. Bence besi değerleri arasında herhangi bir fark var mıdır? Kesinlikle yoktur. Lif yapısı, kas yapısı, proteini, içerdikleri, e, amino asitler, proteinler hiç arasında fark yoktur. Her insanlarımız her ikisinde, endüstriyel tavuğu da, organik tavuğu da gönül rahatlığıyla tüketebilirler. Gerçekten insan beslenmesinde bu kadar ucuz, bu kadar sağlıklı başka bir protein kaynağı yok. Şehir efsaneleriyle insanlarımız bu güzel üründen vazgeçmesinler ve gönül rahatlığıyla tüketsinler. Çocuklarına, kendilerine rahatlıkla yedirebilirler. Hem organik tavukları hem endüstriyel tavukları.